Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi beş T Y T'de çıkmış sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir kağıtta yazılı olan iki basamaklı ardışık beş tek doğal sayıdan her birinin rakamları toplamı tahtaya yazılıyor. Sonra tahtaya yazılan bu beş sayının toplamının kırk iki olduğu görülüyor. Buna göre kağıtta yazılan bu beş sayıdan en büyüğünün rakamları çarpımı kaçtır demiş. Ben sayıları yazacak olsam ne yazacağım arkadaşlar? Bakın ardışık tek doğal sayılar demiş. Yani yazacağım sayıların birler basamağı bir, üç, beş, yedi ya da dokuz olacak. O halde yazacağım ilk sayı A bir demiş olsam bir sonraki sayı A üç olacak. Bir sonraki A beş, daha sonra A yedi gelecek. En son A dokuz gelecek. Böylelikle beş tane ardışık tek sayıyı yazmış olacağım. Ama diyeceksiniz ki ya hocam illa hepsi A ile mi başlayacak? Sayılarımız belki de atıyorum yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş şeklinde olacak. Yani onlar basamağı aynı olmayacak. Doğru, ancak ben bir şey görmek istiyorum. Bakın her halükarda yani bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde sıralansa da ya da yedi, dokuz, bir, üç, beş şeklinde de sıralansa birler basamağındaki rakamlarımız bir, üç, beş, yedi, dokuz olacak. Bu kesin. Şurayı tekrar silelim. Hadi onlar basamağındaki rakamların hepsi aynı olsun şu şekilde, yani A olsun. Böyle bir durumda ne demişti bize? Her birinin rakamları toplanıyordu. Hadi toplayalım. Yani buraya ne yazacağız? A artı bir yazacağız. Diğerine A artı üç yazacağız. Bu şekilde hepsini yazacağız. Sonra ne yapıyordu? Bu topladığımız sayıları yine topluyordu. Hadi toplayalım. Toplarsak beş A geldi. Artı dokuz, yedi daha on altı, beş daha yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş geldi. Ve bu toplamın kırk iki olduğunu söylemişti. Eşittir kırk iki dedim. Hadi bu denklemi çözelim dedim. Artı yirmi beşi diğer tarafa eksi yirmi beş olarak yolladım. Buradan beş A denilen şey eşittir kırk iki eksi yirmi beşten on yedidir dedim. A'yı bulmak için ne yapacağım? on yediyi beşe böleceğim. Hadi bölelim. on yedide beş üç defa var dedim. beş kere üçten on beştir dedim. Kalan iki oldu. Bu kalan iki ne anlama geliyor arkadaşlar? Eğer A dediğim arkadaş üç olursa iki tane fazla mı olacak anlamına geliyor. Yani bu beş sayıdan üç tanesi üç ile başlarsa iki tane fazlalığım olacak. Yani iki tanesi de dört ile başlamak zorunda kalacak diyor. O halde sayıları yazacak olursak iki tanesi dört ile başlayacak. Buralara yazdım çünkü ardışık sayılarda biliyorsunuz. Diğer üç tanesi de üç ile başlayacak. Benim birler basamağına kullanacağım rakamlar bir, üç, beş, yedi olacak biliyorsunuz. O halde buraya bir yazmam gerekecek. Buraya üç, yani kırk bir, kırk üç olarak devam etmiş olacak sayılarımız. Bunun öncesi ne olacak? Yani burası otuz dokuzmuş, burası otuz yediymiş, burası da otuz beşmiş diyeceğiz. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? Bu beş sayıdan en büyüğünün rakamları çarpımı nedir diyordu. En büyüğü kırk üç. Rakamlarını çarpacak olsak dört çarpı üçten cevabımız on ikidir diyebiliriz.